Tanrı'nın antlaşma sandığını getirip Davut'un bu amaçla kurduğu çadırın içine koydular. Tanrı'ya yakmalık sunular ve esenlik sunuları sundular. Davut yakmalık sunuları ve esenlik sunularını sunmayı bitirince, Rabbin adıyla halkı kutsadı. Ardından erkek, kadın her İsrailliye birer somun ekmekle birer hurma ve üzüm pestili dağıttı. Rabbin antlaşma sandığı önünde hizmet etmek, İsrail'in Tanrısı Rabbi anmak, ona şükretmek ve övgüler sunmak için bazı Levilileri atadı. Bunların önderi Asaf, yardımcısı Zekeriya'ydı. Öbürleri Yeiel, Şemiramot, Yehiel, Mattitya, Eliav, Benaya, Ovet-Edom ve Yeiel'di. Bunlar çenk ve lir, Asaf yüksek sesli zil, Kâhin Benaya ile Yahaziel de Tanrı'nın antlaşma sandığı önünde sürekli borazan çalacaklardı. Davut'un şükür ezgisi. O gün Davut Rab'be şükretme işini ilk kez Asaf'la kardeşlerine verdi. Rab'be şükredin, onu adıyla çağırın. Halklara duyurun yaptıklarını. Onu ezgilerle, ilahilerle övün. Bütün harikalarını anlatın. Kutsal adıyla övünün. Sevinsin Rab'be yönelenler. Rab'be ve onun gücüne bakın. Durmadan onun yüzünü arayın. Ey sizler, kulu İsrail'in soyu, seçtiği Yakup oğulları, onun yaptığı harikaları, olağanüstü işlerini ve ağzından çıkan yargıları anımsayın. Tanrımız Rab O'dur. Yargıları bütün yeryüzünü kapsar. Onun antlaşmasını, 1000 kuşak için verdiği sözü, İbrahim'le yaptığı antlaşmayı, İshak için içtiği andı sonsuza dek anımsayın. Hakkınıza düşen mülk olarak Kenan ülkesini size vereceğim diyerek, bunu Yakup için bir kural, İsrail'e sonsuza dek geçerli bir antlaşma yaptı. O zaman bir avuç insandınız, sayıca az ve ülkeye yabancıydınız. Bir ulustan öbürüne, bir ülkeden ötekine dolaşıp durdular. Rab kimsenin onları ezmesine izin vermedi. Onlar için kralları bile payladı. Meshettiklerime dokunmayın, peygamberlerime kötülük etmeyin dedi. Ey bütün dünya, ezgiler söyleyin Rab'be. Her gün duyurun kurtarışını, görkemini uluslara, harikalarını bütün halklara anlatın. Çünkü Rab uludur. Yalnız O övgüye değer. İlahlardan çok ondan korkulur. Halkların bütün ilahları bir hiçtir. Oysa gökleri yaratan Rab'dir. Yücelik, ululuk onun huzurundadır. Güç ve sevinç onun konutundadır. Ey bütün halklar, Rabbi övün. Rabbin gücünü, yüceliğini övün. Rabbin görkemini adına yaraşır biçimde övün. Sunular getirip onun önüne çıkın. Kutsal giysiler içinde Rab'be tapının. Titreyin onun önünde, ey bütün yeryüzündekiler. Dünya sağlam kurulmuş, sarsılmaz. Sevinsin gökler, coşsun yeryüzü. Uluslar arasında Rab egemenlik sürüyor densin. Gürlesin deniz içindekilerle birlikte, bayram etsin kırlar ve üzerindekiler. O zaman Rabbin önünde ormanın ağaçları sevinçle haykıracak. Çünkü o yeryüzünü yargılamaya geliyor.
Rab'be şükredin çünkü O iyidir, sevgisi sonsuzdur. Şöyle seslenin: Kurtar bizi ey kurtarıcımız Tanrı. Topla bizi, ulusların arasından çıkar. Kutsal adına şükredelim. Yüceliğinle övünelim. İsrail'in Tanrısı Rab'be, öncesizlikten sonsuza dek övgüler olsun. Bütün halk amin diyerek Rab'be övgüler sundu. Levililer antlaşma sandığının hizmetine atanıyor. Davut, Rabbin antlaşma sandığının önünde günlük işlerde sürekli hizmet etmeleri için Asaf'la Levili kardeşlerini atadı. Onlarla birlikte hizmet etmeleri için Ovet-Edom'la 68 Levili akrabasını da atadı. Yedutun oğlu Ovet-Edom'la Hosa kapı nöbetçileriydi. Davut, kâhin Sadok'la öbür kâhin kardeşlerini Givon'daki tapınma yerinde Rabbin çadırının bulunduğu yerde görevlendirdi. Bunlar, Rabbin İsrail'e verdiği yasada yazılanlar uyarınca sabah akşam düzenli olarak yakmalık sunu sunağında Rab'be sunular sunacaklardı. Onlarla birlikte Heman'la Yedutun'u ve Rabbin sonsuz sevgisi için şükretsinler diye özel olarak seçilen öbürlerini de görevlendirdi. Heman'la Yedutun borazanlardan, zillerden ve Tanrı'yı öven ezgiler için gereken öbür çalgılardan sorumluydu. Yedutun oğullarını da kapıda nöbetçi olarak görevlendirdi. Sonra herkes evine döndü. Davut da ailesini kutsamak için evine döndü.